Selamünaleyküm arkadaşlar. Burası bizim banyo. Çok da büyük değil. Ee, şöyle göstereyim. Şuraya gördüğünüz gibi aspiratör montajı yapmak istemiştim. Ve internette de bir sürü videoları vardı. Ee, menfezin olduğu yer şurası arkadaşlar. Öncelikle şöyle göstereyim. Şuradan e, iki tane elektrik kablosu geliyor zaten. Bunu da ben e, lambadan aldım. Yani lambayı açtığınız zaman çalışacak, kapattığınız zaman duracak. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şurayı böyle deldim. Tam ölçüde deldim. E, yani kestim daha doğrusu. Bunu da nasıl kestim derseniz zaten ince bir plastik olduğu için arkadaşlar. Hani ilk önce bıçakla kestim, sonra şöyle kerpetenle böyle güzel bir şekilde yuvarlak bir şekilde kestim. Ve arkadaşlar şöyle şuranın arkasına da daha tam oturtmadım daha doğrusu. E, şu an bağlantısını yapacağım. E, şuranın arkasına da çift taraflı bant yapıştırdım. E, maksat iyi tutsun diye çift taraflı bant ve üstüne de şu kapağı oturtacağım. Elektrik bağlantısını nasıl ve nereden aldım diye soracak olursanız e, hemen onu da göstereceğim. Şunu şöyle indirmem lazım. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar çekim gücü kuvvetli. Şu şekil arkadaşlar. Bakın elektrik bağlantısını ben şu şekil yaptım. Şuradan böyle şuradan kablo çektim. Ee, tek kablo, iki kablo gibi görünüyor aslında. Ee, ben tabii şuraları biraz daha gerdireceğim kabloları. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi ampulün her iki çıkışından elektriği aldım. Yani bunu hani hangisi nötr hangisi faz falan e, diye de karıştırmanıza gerek yok. Zaten ters bağlarsanız hani altı üstü ne olur? E, aspiratör ters döner zaten, anlarsınız ve diğer türlü bağlarsınız. E, bu kadar basit arkadaşlar. Pek herhangi bir şey yok. E, aspiratör alacaksınız. Önce ölçüsünü alacaksınız. Ölçüsünü aldıktan sonra şöyle arka kısmını gördüğünüz gibi arka kısmını keseceksiniz. Ben şurayı da matkapla deldim. Gördüğünüz gibi matkapla deldim kabloyu dışarıya çıkartmak için şuradan. Bağlantısı da şöyle arkadaşlar. Şuradan zaten şunun arkasında da bir delik deliyorsunuz. Şu an hani tam oturtmadım bu arada. Ee, sessiz çalışıyor arkadaşlar. Herhangi bir ses yok. Ee, çalışması güzel. Ee, herhangi bir şey yok. Ee, şimdi bittikten sonra da zaten paylaşacağım tekrar sizden. Evet arkadaşlar, e, montajını gerçekleştirdim. Gördüğünüz gibi ses şu an şu şekilde.
Hani gayet normal bir ses aslında. Ee, ve etrafını şöyle çekomastik çektim. Beyaz silikon olan var ya arkadaşlar, çekomastik. Ee, çekerek oturttum oraya. Elektriğini de şöyle göstereyim tekrar arkadaşlar. Şuradan direktmen zaten iki bağlantısı var. Hani iki kablo geçiyor zaten. Şuradan arkadaşlar şu şekil böyle direktmen lamba, lambanın her iki çıkışından. Arkadaşlar onu da göstereyim. Ben e, bayağı bir e, şey yapmıştım, bulamamıştım. Hani nasıl bağlayacağız falan diye. E, şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle görünüyor herhalde. Şöyle arkadaşlar. Aynı bu şekil. Tabii ben bantladım bir de. Ondan sonra yani bağladım, bantladım güzel bir şekilde, en azından temas olmasın vesaire diye. Şu şekil bağlantısını yaparsınız. E, çok basit arkadaşlar ve zevkli aslında. Hani böyle uğraşmayı seven insanlar aslında böyle şeyleri sever. E, gördüğünüz gibi şuradan böyle geliyor. E, şu şekil arkadaşlar. Şimdiden herkese kolay gelsin.